Merhaba arkadaşlar, ben Akın ve sizle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ee, ben bir duyuru, duyuruyla sizinle yapacağım. Ee, arkadaşlar kreatif dur bir dakika. Heh, yanlış açtım. Ee, sizinle arkadaşlar e, ben şey açmak, yani oynamak istiyorum. Bilgisayarda sizinle video çekmek istiyorum. Ee, sizinle değil de çekmek istiyorum ama bende program yok. O yüzden program atarsanız sevinirim sizinle. Bu arada yeni başlayalım. Yeni başlayacağız. Onu da gördünüz zaten. Şeker kamışta hiçbir şey yemiyorum ama ben aldım ve çok güzel bir yerde doğduk. Bu arada tabletteki ve bilgisayardaki skinim aynı. Size de onu söyleyeyim. Hemen bir ev yapacağım. Ne yapalım, bak burası güzel. Zaten bir sürü odun var. Oo, karşıda kum. Güzel. Çok değişik bir yere geldik. Bu arada bu yeni arkadaşlar, yeni başlayacağız. <laughs> Tablette hack. <laughs> Ee, başka nerede ağaç var? <laughs> Her yerde ağaç var.
Arkadaşlar benim Steam yok. Vallahi ne, ne, ne yapıyorsam onu yapıyorum. Bu arada bilgisayarda açık. Bilgisayarda daha demin Hunger Games oynuyordum. Dedim video çekeyim. Akşam olursa hemen eve sığınacağım. Ya da koyun avına çıkarım. Sesini kıstım arkadaşlar. Ee, kısmayabilirdim de. Çok ses vardı. Açarım şimdi belki. Bunda e, tablette hiçbir serverım yok benim. Tablette server lazım. Hunger Games oynamam için. Ee, server lazım işte. Yani nasıl çıkacağım ben oraya? Ben niye kapı yapmadım? Bak şurası kapı olsun. Ay sessizliği çok kötü oluyor. Zaten ben hemen evimi yapıyorum. Öbürkü bölümde ya da bu bölümde hemen bir koyun avına çıkmak istiyorum. Çünkü yatak olacak. Yatak istiyoruz. Bir dakika. Ha. Ee, <laughs> şurada bir tane koyun gördüm. Onu keseceğim. Tahta kılıç yapıp. Zaten yetiyor. Burayı sonra düzeltiriz. Hemen bir tane kapı yapacağım. Bir odun kazmam lazım. Öf, elle de öldürürüm ya. Nerede o?
Ha bak orada bir tane daha koyun var. Aha iki, üç tane buldum bile. Gel buraya. Hayvan paçası. Bir sürü varmış zaten burada. Hemen de yaptık yatağımızı zaten. Şuradaki beyazı öldüreceğim. Gel lan beyaz. Aha mağarada bulduk. Gel buraya. Gel üç tane. Oo. Evet, skinimi görmediniz. Şöyle düzgün şekilli şemale. Şimdi odun lazım bize. Hem yatağı yapacağız hem de sandık yapacağız. Aha akşam oluyor, hemen gitmem lazım. Yok şunu da kırayım. Tamam hadi koş. E girsene. Ee, bu bakayım kaç dakika olmuş. Tamam güzel. Şimdi kapatırım zaten. Hemen bir stick yapacağız. Bir tane de odun, bir tane yatak. Yatağımızı şuraya koyalım. Şimdi şunları da dönüştür. Bir sandığımız da var. Uyuduktan sonra hemen videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü uzun sürüyor. Tamam. Ee, neyse. Neyse arkadaşlar, bölümümüzde bu kadar. Öbür bölümlerde görüşürüz. Bay bay.